Evet Ay, hadi bakalım.
Ya no existen los días grises. Me tienes loco enamorado. Como un niño siempre ando ilusionado. No, baby, si me lo permites, si me lo permites, yo estaré siempre a tu lado. Ven y vámonos, juntos solo vámonos. Los labios rozándose tiernamente mirándonos. Así que solo baila, baila conmigo. Solo a ti te necesito.
Hoş geldin Ay.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, niye bugün böyle çok neşelisin? Hep gülüyor, hep neşeli ol inşallah da.
Bilmem, bugün böyle.
Ama ay hep öyle değil mi? Pozitif enerji.
Yo, aa, o, o ne nalet biliyor musun?
Aa, bana mı denk geldi böyle?
Onun naletliği ne
Öyle
İçine bir şey
nalet?
mi?
kaçıyor onun. Sevimli ama içine kaçıyor bir şey
Hmm.
Yo.
onun.
Ama kendini yorumu güzel yapıyor, onu gördüm de.
Bu arada, bu arada bir şey söyleyeceğim size.
Bizim karşı hep neşeli.
Burada böyle sürekli Sema'ya bir böyle havalar yapıyor bilmem ne ya. Her ara verdiğimizde koşarak Sema'nın yanına gidiyor. Dün o kadar konuştu konuştu, Sema en başta oturuyordu değil mi sen dün?
Evet.
Aa, bir baktım o ara verdiğimizde bu hemen gitmiş orada böyle yanına Hint fakiri gibi böyle şey sokulmaya çalışıyor.
Aa, aa.
Aa, inanamadım. Yalan mı? Yalan mı?
Doğru. Ben dedim ama
Yalan mı?
Ama Sema da geliyor benim yanıma.
arkasıyla burası.
Ben hiç onu görmedim hayatımda.
Hayır ama dün araları iyiydi galiba.
Bak gelebilir ama hayır dün, hayır
Dün bozulmadı aranız. Bozuldu mu artık hatırlayamıyorum. Bunlar bir öyle bir
Ama
dün
böyle.
hayır hayır şöyle bir durum var. Şimdi e, burada ben Sema'yı seviyorum zaten. Ailemde tanışıyor Sema'yla. Ve
Ha, aileler mi
alemden mi?
ailemiz de tanışıyor
tanışıyor?
Aa öyle mi?
Sema'yla. Evet, burada yarış...
İsteseniz de aranız bozulamaz o zaman.
Evet, burada yarışma olduğu için hani eleştiri yapıyorum. O da bana yapıyor. O yüzden dışarıda
E tabii ki.
Bozulmuyorsunuz.
E tabii ki.
alınmıyorum yani yaptığı eleştiriler.
Dışarıda bazen bana laf sokuyor sonra gülüyor.
Profesyonel olmanız lazım.
Ama bu, bu çok okey benim için.
<laughs>
Bence böyle olmalı.
Tabii ki.
Yani birbiriniz eskiden arkadaşsınız diye burada birbirinizi yağlarsanız bu
Kesinlikle.
Kesinlikle.
olmaz yani.
Kesinlikle.
Dürüstlük çok önemli.
Aynen.
Aferin. Ben seviyorum galiba seni Ay.
Yarışmadayız.
Ya.
Bilmiyorum. Ay.
<laughs>
Cikcik ördek gibi ya.
Ama ben alınmıyorum.
Bugün bak her gün, her gün birini buluyorsun. Bugün Melis'ten ne istedin?
Yani şunu aslında Melis'ten bir şey istemedim. Şöyle bir konu var. Ee, mesela buraya geldiği zaman e, söylemek istemiyordum ve asla asla karşı takımda olmasına rağmen ben ona hiçbir zaman yorum yapmıyordum. Bazı şeyler bana ait olması zaman fikir olsun, üzerinde bazı şeyler olsun, ben hiçbir zaman benim diye Sema'nın yaptığı yorumu yapmıyordum ona. Ama o burada ayakkabımın içine soktuğum pamuğu bile burada söyledi ya.
Kim?
Ben onu duydum ya.
Kim?
Dedim ki sen bekle. Melis, evet.
Melis mi? Ee?
Ben de artık yani ne yardım ne de fikir vereceğim bundan sonra. Hatta gördüğüm en ufak şeyi bile söyleyeceğim. Kinlendim ona.
Söyle Melis.
Dün hani siz demiştiniz ya kırk üç numara ayakkabılarımdan getireyim de onu giyerim. Ben de orada dedim ki tamam ben de pamuk sokarım ay gibi dedim.
Ki bu zaten kamera karşısında yaptığım bir şeydi yani.
Yaptım, evet duydum.
Ama yani alınacak bir şey yok ki o zaman kamera karşısında yapmasaydın da ben de orada onu söylemeseydim yani.
O yüzden de alındım sana ve artık ben de... Ama Ama sen, ama bir şey söyleyeyim mi? Bu yaptığın ayıp çünkü ben sana çok yardım ediyorum fikir konusunda, üzerinde eksik olduğu şey konusunda sevdiğim için. Ama sen burada beni deşifre ediyorsun ama sen görürsün bundan sonra çok bilendim. <laughs>
Ne yapacaksın? Sonra elbiselerini kesmezsin inşallah.
Yani. <laughs> Yok o kadar da değil.
Her şey yapabilir ya.
Senden beklerim ay.
<laughs> Hayır.
Senden beklerim, şaplağı yersin o zaman ama.
Her şey yapabilir.
Yok yok öyle şey yok.
Hakan daha erken, daha yarışma baştayız. Bir bakalım bir
Doğru. <laughs>
Ama yaptı bir şey.
birkaç hafta sonra ne olacak?
Bir dakika, yaptı bir şey. Bavulun içinden bir şey alıp resmini bununla çıkıyor falan. Yaptı bunları.
Kime yapmıştı onu?
Nur'a.
Nur'a.
Yaptı bunu.
Sonra da kızın ayağını kaydırdı.
Ve yapmadım dedi.
Hiç şokta da değilim.
En kötüsü yapmadım. Üstünde duruyordu dedi.
Hayır İvan Hanım öyle değil.
Kesin içinden aldı onu.
Öyle.
Ama şöyle bir şey oldu.
Kesin.
O mesela hiçbir şey üst- yani kendisine ait olmadan geliyordu. Benim takımım az puan alıyordu. O yüksek puan alıyordu. Ben de bir gördüm bavulunda <laughs> kendi kıyafetini. Zaten Gizem'le de kavga etmişti. Hatta Gizem, e, Gizem'le kavga ettiği için aldım kıyafet, dedim ki Gizem çabuk fotoğrafını çek bana.
Sen mi çektin Gizem?
<laughs> Yok yok o çekmedi, sonra telefonu aldım <laughs> çektirdim.
Suç ortağı.
Öyle çekmiştim.
Konseptin söylesin sonra Elif sen.
Konseptim e, yatta düğün.
Yatta düğün.
Yatta düğün.
Yat.
Denden.
Ne?
Yatta.
Yatta düğün.
Yatta.
Ayağındakilerle mi?
E çıkaracak herhalde orada.
Evet.
Ha o şeyde giyiyorlar ama. Boğaz'da gezen teknelerde <laughs> giyiyorlar topuklu.
Herhalde şeyde, şeyde gemi, bayağı gemi yani.
Evet.
Titanic'te.
Titanic'te.
<laughs>
<laughs>
Hayır, değil.
Ama hayır o. Boğaz'da ben bir kere gitmiştim. Boğaz'dakinde topuklu ayakkabı giyiyorlar.
Stiletto giyseydin hayatım. İnce topuk. En zarar verenden <laughs> o şey.
Yürüyemiyorum.
Yani...
Tekneye.
Böyle kabul edelim, cruise olsun.
Ah cruise evet.
Evet, cruise diyelim aynen.
Evet çünkü o Gaultier çizgisini giydin diye deniz olmuyor.
Evet.
<laughs> Söyle Elif'ciğim.
Cruise teknede.
Ben elbisesinin bedenini çok büyük buldum. Arkası falan böyle bir sarkıyor. Bir saniye Aycım, bir saniye.
Sarkmıyor, orada şey var.
Yorumlarımı yapayım. Ben gelince sen bana yorum yaparsın. Bir de o ayakkabılarından gerçekten artık çok sıkıldım. Hani sürekli hep aynı tarz ayakkabı giyiyorsun. Farklı bir şey olabilirdi. El- Elbise çok güzel bu arada.
Aynen.
Küpelerine falan bayıldım ama elbisenin burası çok fazla bol geldi. Arkası böyle yürürken de sarkıyor. Daha böyle hani cuk cuk otursaydı inanılmaz güzel olacaktı.
Çünkü orada şey var. Cuk oturuyor zaten.
Tarzına çünkü çok yakışmış. Bir de saçını bugün biraz özensiz.
Bir cuk sesi duymadık ama.
Saçını biraz özensiz buldum. Sen normalde çok güzel yapıyorsun saçını. O kadar.
Ne yapmalı mesela saçta sence?
Yok yok hayır. Daha böyle hani şey topluyordu. O üstü biraz bana sanki özensiz toplamış gibi geldi. Saçını toplaması güzel.
İnanamıyorum. Buradaki çıkıntıya bile yorum yapıyor.
Hayır onu demiyorum. Genel olarak öyle gördüm. Buraları falan.
E kusur bulmadı ki onu kusur olarak nazar boncuğu gibi olsun.
Doğru.
Söyle.
Saçların gayet güzel Aycım.
Teşekkür ederim.
Küpelerin de çok güzel duruyor.
Sen ne yalakasın ya.
Hayır ama güzel duruyor.
Bir kolye verdi diye kendi takım arkadaşını gömdü hemen ya.
Bir dakika bir linç edeceğim ama.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hayır linç edeceğim ama şimdi onun beğendiği saçı ya da beğenmediği saçı Aydan başka kimse tehlikeli olamaz.
Sen çok tehlikelisin. Sen Doğu cephesi çok tehlikelisin.
Beni burada sinsi sinsi dinliyor, patlatıyor. Uğurkan Bey bizde her gün bir sohbet ediyor. Sevmediği biri ise böyle gidiyor yan yan kulağında uzatıyor. Bilgi almaya çalışıyor.
Akıllı.
Bilgi topluyor.
Akıllı.
Görüyorum o hareketlerini.
Akıllı.
Çok tehlikeli.
Bir şey söyleyecektin.
Evet, ben bugün aralarında kaldım. Asıl Melis'le tartışmalarının sebebi Elif'in ayakkabısıydı. Elif şu an zaten o ayakkabıyı değiştirmiş. Üstüne bence siz orada e, bir tartışma yaşadınız. Saçları bence hiç kötü değil. Bence uyuz oldum.
Ben de tam
Evet evet.
Kötü.
soracaktım
Uyuz oldun bence.
Biz bayıldık burada ama neyse.
hani bugün bir bugün bir olay var mıydı, yok muydu?
Uyuz ol. Olay
Ha.
Olay olmaz mı
oydu.
Yani
ya?
Bugünkü olay...
şaşırmıştım zaten.
Olay ayakkabıydı çünkü.
Olay zaten ayakta duruyor.
Okey.
Ben tam böyle aralarında kaldığım için biliyorum.
Hayır ama ayakkabı...
Canlı olay.
Canlı, ayaklı.
Hayır.
Yürüyen olay.
Bugün...
Ayakkabısını çok farklı bir ayakkabı giymişti. Çok kötüydü.
E, çok fena bir şeydi.
Yaşına da asla uygun değildi. Ben
A, hemen arkaya koyardın mesela öyle bir şey.
Sana ne? Burada konuş.
ama değiştirmiş ayakkabısını ben öyle deyince.
Ayı dinledim, değiştirdim.
Demeseydin, burada işte gömseydin.
Doğru.
Belki senden yüksek puan alacak şimdi o ayakkabı yüzünden.
Tüh ya, keşke söylemeseydik.
Doğru. Evet, şu an pişman oldum. <laughs> Güzel fikirlerimi bundan sonra kendime saklayacağım.
Ayakkabı bu yok muydu? Oyuncak gibi misin? Evet, bu da kötü ama o değil.
Devam edeyim mi?
Tamam. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Ben yani tam bitirmedim. E, burada...
Aha bir de hala devam ediyorsun peki.
Evet evet daha biz kavga ettik. Bugün bana gene salladı. Yara bandı sözü verdim dün. O yara bantlarını artık takmaması için şeffaf.
Ya ayakları kıskanıyor.
Unuttum. Bugün o yüzden yara bantlarını çıkarmış. Çok şık duruyor ayakları.
Ayın ayaklarını rahat
Ha.
Bir de bir de bir şey daha söylemek istiyorum.
bırakın.
Ne söyleyeceksin yine?
Ee,
<laughs>
e, Ay iki kombin arasında şimdi birlikte giyindiğimiz için iki kombin arasında kararsız kaldı. Böyle pembe uzun kalem tarzı vücudunu saran bir elbise giymişti.
Bizim ayaklarından nefret.
Bebek gibi görünüyordun. Ondan buna nasıl geçtin hiç bilmiyorum. Bir de çantanı hiç beğenmedim.
Aa.
O elbisen efsaneydi.
Gel bakalım. Ayın hilal hali.
Merhaba.
Sen çok güzelsin. Ama ben seni beğenmedim bugün.
Ya.
Nasıl beğenmedim biliyor musun? Bu elbiseyle o çanta ve o ayakkabıyı kombinlediğin için beğenmedim. No. Ayakkabın saten. Elbisen daha spor. Bu arada elbise burada senden başka kimse giyemez bu elbiseyi. Çok doğru. Ama o çanta ve o ayakkabıyla bu elbiseyi kombinleyemezsin. Sen ama bu elbise, normalde bu elbise benim için abiye değil ama sen bunu abiyeleştirmişsin saçınla, makyajınla, duruşunla, havanla. Bunlar artı şeyler. Ama beğenmedim.
Ivana.
Hoş geldin. Kötü e, kutu bebek.
Merhaba.
Kutu,
Kötü bebek.
Kutu.
kutu bebek.
Evet, bunu böyle
Ben
<laughs>
arkadan kuruyorsun.
senin
Kötü bebek.
Danslarını da bile öyle.
ben senin adını Aydin, kutu bebek olarak değiştiriyorum.
<laughs>
Tamam mı?
Süper.
Tamam. Çok güzel bir isim.
Üzerindeki e, elbisenin yakıştı. Beğendim. Tatlı görünüyorsun. Özellikle saçların, makyajının, e, küpe de bile beğendim. O inciler orada e, şeyde kombin ettin için. Ayakkabı ben de biraz sıkıldım. Hep aynı ayakkabıyla geliyorsun. Biraz değiştirelim o tarzını ama bu elbisen de yakıştı.
Doğru.
Bu elbisenin altında ayakkabısı doğru.
Evet.
Çantanın ah plexi biraz fazla modern oldu. Belki biraz daha böyle yumuşak bir şey elinde alabilirdin.
Bunun şey altına e, incili bir çanta gider miydi?
Hayır.
Daha yumuşak böyle yani şeyde e, kumaştan da bir şeyde de olabilir aslında. Üzerindeki elbisindeki kumaştan gibi böyle yumuşak bir elinde alabileceğin gibi bir şey de olabilir. Ya da sweat gibi bir e, e, çanta. Çok mektup tarzında değil. Daha böyle tekrar yumuşak tarzında. Güzel görünüyorsun.
Dur.
Teşekkür ederim.
Ivana Hanım bir şey sorabilir miyim?
Söyle canım.
Ay düğüne oğlunuz Ateş'le gidebilir mi? <laughs> Böyle.
Gidebilir.
Onaylar mıydınız?
Evet, onaylarım.
Bunun da ateşte gözü var, sen fenasın.
Evet.
Biraz e, şeyde e, tabii ki Ateş e, burada sorumlu ben değilim ama e, kut, kutu bebek çok tatlı.
Ama ben...
Ivana, ikiniz de kaynana olacaksınız var ya. Hele
Ay dur,
Evet
sen bir de
o hiç o konuya girme
olacağız.
iki tane.
sakın.
<laughs>
Ay.
Ya ben çok karışmıyorum. Ateş'in e, kararları güveniyorum.
Hayır ama öyle demeyin şimdi.
Ben de güveniyorum ama karışacağım.
Biraz kıskanırım, olabilir, kıskanırım ama
Kesinlikle karışacağım.
Ama her anne kıskanır ki.
herkes kendi hayatını yaşar.
Aynen öyle. Aslan.
Hoş geldin ee, Ay.
Hoş buldum.
Ben genel bir yorum yapacağım seninle ilgili. Benim için bu yarışmada gelecek vadeden bir, iki, üç bakmayayım şimdi. <laughs> dört insandan birisin. Benim için. Ee, kıyafetin güzel, kendin güzelsin, hep söylüyoruz. Ee, bugünkü saçın, ben bu bu e, bebek saçları böyle yapıştırmayı bilmiyorum. Burada ha Sisi de yapmış bugün. Ee, yani bu herkese yakışacak bir şey değil ama sana çok yakışıyor. Ben genel olarak seni beğeniyorum ama bugün yani her yat, her e, cruise seni bu şekilde kabul eder bir düğün ama ben bilmiyorum, belki o diğer elbisen ya da başka bir şey e, daha tercih edebilirdim. Ama baktığım zaman çantanı ayırıyorum, e, görmeyeyim onu. Yani inci dediğim gibi çok benim sevdiğim bir şey değil ama olmuş. Nasıl olduysa bu yaşına bile bir olmuş.
Daha yüksek olması lazım.
Evet.
Biz onu bekliyoruz
Evet.
Evet, yani senden beklentiler birazcık fazla olduğu zaman sen e, bu birazcık basit, ya basit derken daha beklentinin altında kalıyor.
Aydan.
Ee, ama total baktığımda kötü gözükmüyorsun, güzel gözüküyorsun.
Teşekkürler.
Sadece ya senin bu podyumu uçurman gerekiyor. Bak dört insan sayıyorum, biri sensin.
Teşekkür. Ben çok anlamıyorum böyle abiye işlerinden ama e, diğer kombinlerde kesinlikle
Anlayacaksın hayatım. Demek ki abiye işlerini e, çalışacaksın.
Öyle bir şey yok ya. Öyle bir dünya
Anlayacaksın çünkü
Aa, kabul
yok.
konsept öyle.
etmiyoruz, anlamıyorum.
Konsept bir süre öyle.
Hayatta hiçbir şeyi yarım yapamazsın.
Hayır.
Aynen.
Bir kadın stil sahibi ise pazara giderken de stil sahibidir,
Çalışacaksın.
Kesinlikle.
düğüne giderken de, mezara giderken de. Ona göre kefenini alır kenara koyar. <laughs>
Senden beklenti yüksek ona göre.
Kutu bebek orada ne yazıyor? Ne yazıyor orada kutu bebek? Eh, o zaman cevabını aldın.
silikonu.
Aynen.
Doğru.
Teşekkür ediyoruz.
Puan verelim o zaman sana.
Puan verelim.
Al bakalım.
<laughs> Teşekkürler.
Ne verdin?
Benden yedi.
Ya <laughs> teşekkür ederim.
Benden bugün. <laughs>
Teşekkür ederim.
Altı.
Olsun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hadi geç yerine bakalım.
Teşekkürler aşkım.